Niğde misket elmasının hastalıklara dayanıklı genleri, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni elma çeşitlerine aktarılacak.
Niğde'de altı ay boyunca çalışmalar yapacak, e, hali hazırda çalışmalar yapmış. Türkiye'deki yaptığı çalışmalarda, yaptığı gözlemlerde edindiğimiz bilgi Niğde misket elmasının çok önemli bir hastalık olan kara lekeye diğer kültür elmalarına göre daha yüksek derecede dayanım göstermesi. Kendisinin bunun gelecekteki planlaması bu Niğde misket elmasını kültür çeşitlerine melezleyerek buradaki dayanıklılık genlerini alıp güncel kültür çeşitlerine aktarıp yeni elma çeşitleri geliştirmeyi planlamakta.
Amerika'daki Cornell Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Awais Khan, yörede gözlenen kara leke ve ateş yanıklığı hastalıklarının elmalarda kayba neden olduğunu belirtti.
But apple breeding takes very long time, and consumers like you and me and uh, everyone who wants, who likes to eat apples, we like fruit quality. And uh, if resistance is present in wild apples, to make that cross and then uh, improve the fruit quality, it takes twenty, twenty-five or even thirty years.
Hı hı.
So it's a long, long time. Whereas a Niğde apple, for example, they are good fruit quality apples.
Hı hı.
They are not wild apples. They are in production. They are grown for many, many years.
Bir tanesi bunlardan e, kara leke hastalığı, diğeri de ateş yanıklığı hastalığı. Bunlardan bir tanesi e, fungus, bir tanesi de bakteri tarafından ortaya çıkartılıyor. Ve bir tanesi ağacı öldürüyor, bir tanesi ise çok yüksek oranda ekonomik kayba neden oluyor.
Konuk bilim adamı Khan'la birlikte çalışan Tarımsal Genetik Mühendisliği, Tarımsal Gen Kaynakları Bölüm Başkanı, öğretim üyesi Profesör Doktor Sedat Serçe de çalışmanın elmada ekonomik kaybı azaltacağını söyledi.
Niğde misket elması gibi yeme özellikleri, bahçe bitkileri özellikleri hali hazırda üstün bireylerden bu dayanıklılığı alıp kültür çeşitlerine aktardığımızda o kültür çeşitlerinin meyve kaliteleri daha kısa zamanda geliştirilebiliyor.